Ee, sel geldi yavrum ha dün. Felaket bir ne ceyranlar kaldı, ne kiraz bahçelerimiz kaldı. Kiraz bahçesinde zor geldik eve. Kirazları göttü, her şeyleri göttü yavrum. Her şeylerimiz gitti.
Yol, yolunuz da çökmüş.
Yolumuz da çöktü. Ya oralarda hep evler göçtü, traktörler atlandı. Kasalar hep evler göçtü, sayalar göçtü. Bir felaket yavrum. Allah'tan geldi. Ne diye? Rabbimden geldi yavrum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Nasıl oldu bir anlatırsanız.
Teşekkürler. Ya çok fena işte, tulu yağdı, tuludan dolayı işte geldi böyle afat oldu.
Yolunuz çökmüş. Sizin zararınız var mı?
Evet. Bizim yok, bizim yok ama komşularımızın çok zararı var. Evet.
Evet. Yani bir tedbir alınmış gibi ya. Gelen şeyin gibi. Tesellimiz can kaybının olmadığı ama elektrik kesilme, elektrik birkaç binanın yol boyunda devrilen direklerimiz var. Direklerden sağlık ekiplerimiz, jandarma ekiplerimiz hepsi buradaydılar. Alınması gereken önlemleri almaya çalıştık. Tespitlerimiz devam ediyor hala.
Evet.
Burayla ilgili hasar tespitleri çalışmalarımız.
Herhalde hayvanlarımızda telef olan var.
Kaymakamlığımız var.
Evet.
Bize bildirilen bir yüz elli civarında bir hayvan, küçük küçükbaş hayvan telefi var. Araç kayıplarımız var. Otomobil veya da tarımsal araç gereç kayıplar var.
Traktör.
Can kaybının olmadığını en büyük nimet sayıyoruz. Devlet su işleri nasıl görev düşüyor? O, bu, bu, buranın yeniden bir ıslaha çalışmalarına bakacak onlar da. Aynı çalışmayı başlattılar. Bir taraftan biz hasar tespit çalışmalarımızı yapalım, onları gönderelim. Bakalım ne çıkacak gerisinde olarak yapalım. Ondan sonra da hasar tespit çalışmalarımızı, tarımsal alandaki tespitlerimizi ve altyapı. Özel idare olarak hemen altyapı çalışmalarındaki eksiğimizi belirleyip bir, buradan bir para talep edelim. Bu altyapıyı biz kendi imkanlarımızla bu sene zor çıkarırız. Onun e, AFAD'ı da bilgilendirerek, Başbakanlığı da bilgilendirerek bir, bir para talebinde bulunalım.
Onu sen ben görüşüm.
Geçmiş olsun. Dün yaşanan yoğun yağışta gelen selimiz köyümüzün altyapısı başta olmak üzere bir hayli bir zarar verdiğini görüyoruz. Dünden itibaren bütün ekiplerimiz, AFAD ekibimiz, İl Özel İdare ekibimiz, sağlık ekibimiz, jandarma ekibimiz, devlet su işleri ekibimiz hepsi önce bir tespite çalıştılar. Daha sonra da ilk etapta yapılacak işler, köye ulaşımı sağlayacak tedbirler neyse onu almaya çalıştılar. Acil ihtiyaçlarımız, içme suyu ihtiyaçlarımız için tedbirleri alıyoruz. Elektriğin yıkılan direkleri yapılmaya çalışılıyor. Belki birkaç gün o sürecek diye kaymakamlığımız önlem alarak en azından acil ihtiyacınızı karşılayacak şekilde bir jeneratör teminine çalıştı. Tek tesellimiz can kaybımızın olmadığı. Onda da erken uyarının önemini gördük. Yukarıdaki yayladaki vatandaşlarımız, Allah razı olsun onlardan, erken uyararak buradaki muhtarlığımızın duyurmasıyla en azından bir can kaybının olmadığını burada gördük. Giden dünya malı bir çeşit yerine geliyor, bir şekilde yerine geliyor. Ama can kaybımız maalesef geri dönmüyordu.
Evet, Tozmanlı hemşerilerimize çok geçmiş olsun. Cenab-ı Allah böyle bir daha böyle acılar yaşatmasın. Tesellimiz can kaybının olmaması. Ee, madden olan şeyler Allah'ın izniyle bir şekilde giderilir. Burada e, AFAD ekiplerimiz, sağlık ekiplerimiz, özel idare ekiplerimiz özverili bir çalışma yürütüyorlar. Devlet su işleri ekiplerimiz. İnşallah e, bu e, yaranın da en kısa sürede sarılacağına inanıyoruz. Ben burada özverili çalışan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum.